İşte belgelerim.
Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel.
Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var.
Okay.
Teşekkürler. Hmm. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor.
Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin.
İşte uçağım geliyor.
What?
Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil.
Vay canına.
Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi.
Of ya, bu ne?
Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi.
Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı.
Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne?
Of ya.
Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Basınızı kontrol edebilir miyim?
Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi.
Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam.
Selamlar. Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı.
Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi, şimdi sanırım buldum. İşte geldi.
Vay canına, teşekkürler.
Göreceğiz. Sorun yok. Hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek.
Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Ah bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım.
Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum.
Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var?
Oh my God.
Hapçi.
Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye.
Pekala. Yakaladılar.
Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin.
Pekala, çok üzüldüm.
Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim?
Taramayı geçtikten hemen sonra. Hmm. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç.
Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun. İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin.
Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa, her şey yolunda mı?
Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla, hayvanlarla girmek yasaktır.
Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba.
Biletleriniz lütfen. Ay.
Görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış.
Efendim, iyi misiniz?
Ha, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum.
Onun nesi var?
Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex?
Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum. Nope. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor.
Aa, bakın orada ne var?
Hadi koş koş koş.
Ne? Nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Ah, kaçırdım.
Merhaba, işte biletim.
Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum.
Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin.
Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops.
Nasıl cüret edersiniz?
Lütfen içeri gelin, özür dilerim.
Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Bizi neyi bekliyor acaba? Tavuk bacakları harika, onlara bayılırım. Aslında önemli olan sosu eklemeyi unutmamak. Onunla çok daha lezzetli olacak. Gerçi hayır, sanmıyorum. Ne kadar lezzetli mısır. Onun kesinlikle bir sorunu yok.
Sanırım benim gazozumda da. Bakın elimde ne var?
O zaman sen başlayacaksın.
Sorun yok. Garip, gazozumun neden dökülmüyor? Görünüşe göre sıvı değil ve şimdi ne yapacağım? Vay canına, bu jöle. Vay canına. Yanlışlıkla alnıma vurdum.
Uslu dur John. Ve daha iyisi bizimle de bu lezzetli şeyi paylaş. Miranda'ya katılıyorum.
Hadi defolun. Size hiçbir şey vermeyeceğim.
Ne kadar kabasın. Bunu sana hatırlatacağız.
Ne yaparsınız yapın. Şimdi jölemin tadını çıkarmama engel olmayın. Tamam, işim bitti. Bu zor değildi.
Harika bir iştahın var.
Şimdi Emma'nın sırası.
Aslında bu acı sosun tadına bakmak istemiyorum. Onu tavuğa döküyormuş gibi davranacağım ama gerçekten yapmayacağım. Hayır, böyle bir numara bizde işe yaramaz. Hadi Emma. Anneciğim, bu sostan buhar geliyor. Eminim çok acı. Vay canına, şuna bakın. Bu bir anlığına alevlendi. Zor bir zaman geçirmem gerekecek ama bunu yapmak zorundayım. Sadece bunun acı sossuz sıradan bir tavuk olduğunu hayal edeceğim. İşe yaramadı. Yandım, yandım, yardım. Emma, sakın bize dönme. Vay be, bu ne? Sanırım mısırım iyice kavrulmuş. Bir şey unutmadınız mı?
Sakin ol Emma, her şey kontrol altında. Seni söndürdüm.
Hemen yapsaydın keşke. Teşekkürler John. Vay canına, tavuk butlarını kömürlere kadar yaktım. Ama şimdi patlamış mısırım var. Her şeyde pozitif yanlar aramak gerekir. Çıtır çıtır. Harika. Bunu hayal bile edemezdim.
Biz de denemek istiyoruz.
Daha neler? Ellerinizi hemen çekin. Paylaşmaya niyetim yok. Şuna bak John. Miranda'nın kulakları sarıya döndü. Neden bana bu kadar dik dik bakıyorsunuz? Aslında sizin de kulaklarınız renklenmeye başladı. Vay canına, beklenmedik.
Bu sefer bizi neyi beklediğini öğrenelim. Kırmızı meyve sakızı ne kadar hoş bir sürpriz. Çok güzel kokuyor.
Sakız küçük ama karpuzum çok büyük.
Bakın şanslısınız. Benim hakkımda böyle bir şey kesinlikle söylenemez. Burada bir kase canlı solucan var.
Afiyet olsun Miranda, ağzını aç.
Hemen çek şunu. Gerçek solucanları yemeyeceğim.
Başka bir şansın yok. Bu yüzden acele etmeni öneririm.
Teşekkürler ama tavsiyen şu anda pek yardımcı olmayacak. Bu beni hiç rahatlatmıyor. Sadece bunun lezzetli bir şey olduğunu hayal edeceğim. Ne kadar iğrenç. Benim hayal gücüm hiç işe yaramıyor. Tamam, bu kadar yeter.
Hey, yarı yolda teslim olamazsın. Bunu hemen bitirmelisin.
İşte bu aptal tavsiyesi daha. John, sen bana yardım etmiyorsun. Aksine her şeyi mahvediyorsun. Bu solucanlar ağzında hareket ediyorlar. Bunu tahammün edemiyorum.
Ee, bunu nasıl yapıyorsun? Deliriyorum. Bunu yapamazdık.
Korkarım ama hayatım boyunca bu kabusu hatırlayacağım. Korkuyorum. Bundan daha kötü bir şey yemedim. Hayır, solucanlar boğazıma sıkıştı. Nefes alamıyorum.
Onları yüzüme tükürdün.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bunu mu sıra sende söylediğimi düşün.
Teşekkürler Miranda. Zaten karpuzu ikiye böldüm. Şimdi yiyebilirim. Ne kadar güzel kokuyor. Bu koku bana yazı hatırlatıyor.
Seni üzmek istemem John ama kırmızı benim rengim ve karpuzun içi tam olarak böyle. O yüzden onu ben yiyeceğim. Sana yeşil kabukları bırakacağım.
Ama bu adil değil çünkü karpuz bana verildi.
Hayat hiç adil değilleri kabullen. Al kabukları al. Hmm. Şimdi ben onları temizledim. Teşekkür etmek zorunda değilsin. Bu arada çekirdeklere ihtiyacım yok.
Artık seninle iş yapmak istemiyorum. Bana yalan söylüyorsun. Bu kabuklar çok acı. Onları yemeyeceğim.
Bu senin seçimin. Hiçbir şey için ısrar etmiyorum. <laughs> Siz çok komiksiniz. Şimdi gülmekten patlayacağım. Aa, sizinle neredeyse sakızımı unutuyordum. Leziz. İşte yine en lezzetli şeyleri o aldı. Kıskanmayın. Baloncukları nasıl şişireceğime bakın.
Bu tam gereken. Elmayı yerine koyma zamanı. Şimdi her şeyin intikamını alacağız.
Hey, hiçbir şey göremiyorum. Birisi sakızımı patlattı.
Kırmızı sana yakışıyor Emma. Vay canına, boyunlarımız boyandı.
Tam hazırlık, hadi bakalım. Anneciğim bu bir yengeç. Ne kadar korkunç. Ondan korkuyorum. Şimdilik yerine koyacağım.
En azından senin neyin var olduğunu farkındasın ama ben hiç anlamıyorum. Ama havalı görünüyor.
Kızarmış patates sosu aldım. Nefis. Sonunda yemek yiyebilirim.
Öyleyse başla Miranda. İlk olabilirsin.
Bazen çok nazik oluyorsunuz. Patatesler o kadar sıcak ki sanki fırından çıkmış gibi. Hoşuma gitti. Tüm tabağı tek başıma yemeye hazırım.
Benim de yemeğimi halletmem gerekiyor. Oo, bu şekerli lollipop. Bakalım içinde ne var? Bu bir patlayan şeker galiba. Oo, evet, onunla birlikte lollipop daha da lezzetli oluyor. Daha fazla patlayan şeker istiyorum.
Bu hiç adil değil. Benden başka herkes lezzetli yemekler aldı. Ben de o korkunç yengeci yemeliyim. Kader neden bu kadar adaletsiz? Ne kadar sert. Neredeyse dişlerime kırıyordum. Daha hiç bir fikrim var. Patates kızartmasına bayılırım. Ben en iyi yemek. Daha fazlasını istiyorum. Garip tabağım nereye kayboldu? Onu hissetmiyorum. Eva, onu sen mi aldın? Aslında ben değilim. Benim yengecim. Üzgünüm, onu durduramadım. Yeter, beni kandırdın. Patatesleri hemen geri ver.
Bir şeyler planlanıyor gibi görünüyor. Bence eğlenceli olacak.
Tamam tamam, patateslerini geri al. Ben de bu yengeç ısırmayı tekrar deneyeceğim.
Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum. Bu sefer onu çiğ yemeyeceğim. Dahice. Her şeyi düşünmüşsün Emma. Oh hayır, parmağımı yaktım. Nasıl sıcak. Maşalarımın olması iyi bir şey. Şimdi yengeçleri kaynar sudan kolayca çıkaracağım. Ne kadar güzel kokulu. Eminim şimdi onun tadına bayılacağım. Emma bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyorduk. Deneyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Sormayın bile. Bu yengeci ben yaptım ve onu kendim yiyeceğim. Her şey adil. Şimdi ne kadar lezzetli. Bu arada bir sürü et var. Harika bir şey bu.
Burnumuza ne oldu? Onlar renkli.
Kapakları açın. Vay canına, donatın var. Ne kadar lezzetli. Çok uzun zamandır tatlıyı hayal ediyordum. Sonunda onu yiyebilirim.
Tatlı şeker harika. Peki bunun içinde ne var? Akrep mi? Olamaz.
Şeker kabı ne kadar güzel. Miranda, sıraya dikkat et. Önce benim. Donatı yediğimi görmüyor musun? Ne kadar yumuşak ve tatlı. İnanılmaz.
Şimdi bu olacağım. Benimle paylaş Emma.
Ne yaptın sen? Senin yüzünden kendi parmağımdan ısırdım.
Özür dilerim. Şimdi sana yardım edeceğim. İşte yara bandı yapıştır.
Sen yap.
Donat. Bana hiç bu kadar yakın olmamıştı. Ne kadar lezzetli. Ne şans ama artık bu kadar şanslı olacağımı düşünmemiştim. Bantı neredeyse unutuyordum.
Bana yardım için teşekkürler. Ama Don nereye gitti? John, söyleyecek bir şeyin var mı? Ama geç artık. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Şu iğrenç lollipopunu ye.
Ne yapıyorsun Emma? Bu artık çok fazla. Bu arada lollipop düşündüğüm kadar iğrenç değilmiş.
Bunu nasıl yalıyorsun? Evet, buna bakamıyorum.
Ben sevdim. Bu sıradan bir karamel ve lezzetli. Oh hayır, kendimi kaptırdım. Aslında bir akrep varmış. Korkunç, götür onu.
Hemen at onu, vay canına. Bizi çok korkuttun.
Ben bitirdim. Şimdi sen Miranda.
Seve seve. Uzun zamandır şekerlerimi tatmayı hayal ediyordum.
Bu yeşil de o zaman benim için.
Bu da kırmızı, öyleyse benim. Bu haksızlık. Tüm şekerlerimi alıyorsunuz. Size ders vermem gerekecek. Hazırlanın. Yakında hiç görmediğiniz kadar çok şeker alacaksınız. Ne yapıyorsun Miranda? Sapanı çek. Düşünmeyeceğim bile. Çabuk kurtarın kendinizi. Bol şans.
Emma, sanırım şeker ağzımızla yakalamalıyız. Bu en iyi çıkış yolu.
Sanırım şekerler bitti. Biraz daha almalıyız. Sarı şeker mi? Olamaz. Sonunda onu deneyebilirim. Bu anı ne kadar zamandır bekliyordum.
Nasıl peki Miranda, beğendin mi?
Kesinlikle. Bu arada ellerimiz renklenmeye başladı. Önce kapağı ben açacağım. Vay canına, jelibon ayısı ne kadar büyük, süper. Çok şanslısın, tebrikler. Meyveli marmelat benim için en sevdiğim. Çabuk bir ısırık almalıyım. Hiçbir şey işe yaramıyor. Bir şeyler bulmam gerekecek. Bir çatlak görüyorum. Bunu kullanmam gerekiyor. Harika. Şimdi rahatça ısırmak için kocaman bir marmelat parçam var. Harika. Harika bir şey bu. Dünyadaki en iyi jelibon. Acilen bir takviyeye ihtiyacım var. Hepsini yiyebilmek için bir onu çıplak ellerimle parçalamaya hazırım.
Bir dahaki sefere lütfen dikkatli ol. Vay canına Emma, artık kırmızısın. Miranda, sıra sende.
Çiğ tavuk yumurtası daha mı? Kabul ediyorum, görmeyi beklemediğim şey bu. Yapabileceğim bir şey yok. Afiyet olsun.
Hayır diyemezsin. Ye, yoksa hepsini biz doldururuz ağzına.
Hayır, kendim de başarabilirim. Gerçi bu kesinlikle kolay olmayacak. Iy, ne iğrenç. Bunu yutamıyorum.
Her şeyi yiyeceğine dair anlatmıştık. Dur yardım edeyim. Şimdi yumurta kokteyli yapacağız. İnan bana bundan hoşlanacaksın. Daha büyük bir blender alırız ve tüm yumurtaları içine kırarız. İşte böyle. Bu çok kolay. Bak ne kadar harika iş çıkarıyorum.
Hey, dikkatli ol. Tüm kabuklar üzerime uçuyor.
Kendimi kaptırdım Emma. Pekala, kokteylimizi iyice çırpmanın zamanı. Hazır. Bu güzel bardağa bir kokteyl dökeceğim. Vay canına, gerçekten bir bomba çıkıyor. Bunu kendim de reddetmezdim.
Teşekkürler John. İyi görünüyor ama içimden bir ses bunun hiç hoş olmadığını söylüyor. Aa evet. Yine çiğ yumurta tadı. Tamam, artık yapamam.
Bunları neden üzerime tükürdüm? Bu böyle teşekkür mü? Umarım yemek iyileşmeme yardımcı olur. Gerçi pek sanmıyorum. Sonuçta bu yeşil bezelye. Onu sevmiyorum.
Bir John, kuralların böyle olduğunu kendin söyledin.
Önce en azından kafanızı açmam gerekiyor. Hiçbir şey işe yaramıyor, pes ediyorum.
Bu her zamankinden daha kolay. Şuna bak. Bir iki ve her şey hazır. Buyurun.
Çok teşekkürler Emma. Ben sensiz ne yapardım yani? Muhtemelen şu an bu iğrenç bezelyeyi yemezdim. Belki de ona bir şans vermeliyiz. Aa, evet, bu düşündüğüm kadar kötü değil. Tüm kavanozu bir kere de yiyebilirim.
Bu kadar hoşuna gideceğini düşünmemiştim.
Oldukça yenilebilir ama sorunum var. Sanırım gazım başlıyor. Üzgünüm ama artık dayanamıyorum.
Bunu neden yaptın John? Şimdi boğulacağız.
Affedersiniz, sanırım bu son.
Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için.
İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın.
Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık.
Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur.
Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Hmm, çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım.
Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum.
Vay canına.
İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu?
Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika.
Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı?
Gerçekten kim cesaret edebildi?
Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz?
Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor.
Belki de onları aşağısından yememelisin.
Hadi ama ne olabilir ki? Ay.
İşte bu, söylemiştik sana.
Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim.
Onu kim sever ki?
Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin.
Çok kolay. Ben korkak değilim, bu yüzden onu çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter.
Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz.
Hayır, istemiyorum.
Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını.
Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız.
Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum.
Nasıl kokuyor, korkunç.
Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey.
Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende.
Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza.
Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin.
Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim.
Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim.
Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Bu yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir.
Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye.
Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç.
Neden bu kadar acele ediyorsun?
Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim.
Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana.
Ah, bitti. Birazcık kaldı.
Vay be. Nasıl yapıyor bunu?
Tamamdır. Artık sarımsak yok.
Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız.
Neden?
İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor.
Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum.
Ama ben şanslıyım. Bir paketim var.
Bak kim gerçekten şanslı.
Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin.
Sevimli bir tane TikTok şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende.
Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede?
Alex şekersiz kaldı.
İşte. Kahretsin, şimdi tüm TikTok masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın.
Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. TikTok'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim.
Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile.
Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam! Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz?
Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın.
Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Julie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz.
Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları.
Tabii ya.
Harika.
Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım.
Ama arkadaşlarınla paylaştın.